Hoş geldiniz. Evet. Bir Oasis map'ine hoş geldiniz. Az önce bir Junkertown'a denk geldim. Evet, bu doğru ama oyunun yarısında girdim ve gerçekten bir kere bile hile almadım. Üstelik tank seçilmiştim. Sevdiğim map'leri de herhalde böyle böyle. Nelerimiz var? Bir Mercy deneyelim.
Damage intensified.
Bir deneyelim.
Enemy over here. Improving your vitals.
Ya sen oradasın da acaba sana oraya nasıl hile gelebilirim Hanzo, Hanzo? <laughs> Come to me for healing Hanzo.
Zeit für einen neuen Plan.
Az önce Hanzo yüzünden öldüm.
Bolstering you.
Geri gel. Yahu bu bununla sıkıntımız var.
I see an enemy. Get them off me. I'm here to support. Feeling more powerful? Heroes never die.
Yapacak bir şey yok. Aa, hiç oraya girersem.
Our work is not done.
Yani inanılmaz. Bazen böyle dengesiz takımlara denk geliyoruz maalesef ya.
Over here.
Yapacak bir şey yok.
Feel stronger. Feel better?
Harika. Güzel. Kaçabildim.
Zaten heal'liyorum seni. 99 da klasik. Klasik ya. Söylenmeyen kurallar. 99'da alırsınız, ondan sonra <laughs> kaybedersiniz ilk turları toplandığında.
Shield watching over you. You're welcome.
Zenyatta'ya bak. Kenarda çay içiyor sanki.
Right by you. Heroes never die.
Harika. Helal. Congratulations my friends. Burada bir ses var ama.
Over here. Over there.
Neyse. Biz söyleyelim de. Sen ne yapıyorsun orada? Zenyatta. Öldüm. Evet. Neden? Soldier çünkü. Yani Zenyatta sen de maşallah gerçekten çay içmeye gelmiş kenarda.
I'd better be more careful.
Fakat bakar mısınız heal farkına?
Group up here.
Bu da benim saçmalığımdı. Ölecek garibim ne yapıyor ki orada?
An deiner Seite.
Aa, kalktı. Kalktı, kalktı, kalktı. Kaldırdım. Alanı vermeden. Yine ölecek ama. En azından Zenyatta orada.
Healthy body, healthy mind.
Bir şey söyleyeyim mi? Eğer bu oyunu alırsak
You call? This will just take a moment.
öleceğim. Lol. Hayır, hayır. Ya lütfen. Şu Doomfist'le bir uğraşın ya.
Top condition.
Ah! Helal olsun bize. Helal olsun. 1.99'da alıp 100'e kadar götüren gerçekten güzeldi. Ama hakkımı verin. Orada Roadhog'u kaldırdığım için alanı kaybetmedik ve bu oyunu alabildik. Good job. Good job my friends. Birileri çıkmış.
I gave up my father's empire and his fortune alongside it.
Vallahi Star Wars Hero gelmiş, bilemiyorum artık. <clears throat> Ama bakar mısınız healing farkına? Paolo ne yapıyorsun? 5857 heal yapmış sen 1800 yapmışsın ve hala Zenyatta oynamaya devam ediyorsun. Shame on you. Burası hangi map ya? Bu düşündüğüm map mi? Evet, burada maalesef
Capture the objective.
Moria almak durumundayız.
Humanity is shackled. I will find the key. I offer something more.
Hemen kaçmasanız.
I must recharge. Hold on.
Zenyatta seni de izlemeye gelmeyeyim ya.
My condition is improved. I see you a little parched.
Oo. Yani dışarıdan oynuyorlar. Bu da yeni moda ha. Bu map'ten çok ümitli değilim ama diğer map'te alabiliriz.
Bothersome.
Açıkçası. I'm on my way.
My way. Receive my aid.
Özür dilerim.
Joining you. Your within my reach.
Ya öldü ya. İnanamıyorum. Anaya geçeyim. Ultim atmış. Önemli değil.
I will not leave a broken world behind.
Hala Zenyatta oynuyor ya. Hala Zenyatta oynuyor.
I have you. Keep fighting.
LOL. <laughs> Hi.
Pain. I won't let you
Çok mutluyum. Sigma'yı uyuttuğum için ultide çok mutluyum. Hep bunu yapmak istemiştim.
I keep you up. On my way. Come over here.
Ya kusura bakma Zenyatta.
Healing fortified.
Alanı bırakmasanız. Neredesin? Güzel. Ama öldü. İşe yaramadı. Yine de fena değildi. Ölmeden ultiyi verebildim. Yalnız dünyanın en iyi ana oyununu oynuyorum şu anda. Sen de mi? Niye karşıdaki ne aldıysa onu? Ah be. Karşıdaki ne aldıysa niye onu alıyorsun Reinhardt? Biraz da korkak oynuyorsun. Ah! Ne oluyor be? Yok. Bir kere tank bu kadar gereksiz yere değiştirmemeli ya. Roadhog ne güzel Roadhog oynuyordu.
I go out on my terms.
Yani oyaladılar. Ya haddime değil ama Zenyatta'nın gerçekten değiştirmesi lazım şu karakteri ya. 10.000'e 4.000 nedir ya? Haksız mıyım? 10.000'e 4.000 nedir? Kenarda bir Fransız gibi, bir Fransız rahatlığında, edasında ve keyfinde çay içiyor.
Don't worry, I'll be right behind you.
Seni onaylamıyorum. Tablo hiç iyi görünmüyor.
Reinhardt, answering the recall is not my idea of hanging it up.
I had to show. Otherwise, your life would be far too easy.
And what a shame that would be.
Oo, D.Va, okey.
Round 3. Capture the objective.
Supplying damage increase. Improving your vitals.
The objective is now.
Bolstering you.
Klasik.
Ist nicht getan.
Soldier benim peşimde. <laughs>
Zeit für einen neuen Plan. Hallo.
Bir işe yaradığın için teşekkür ederim Zenyatta. Daha hızlı gelmemi sağladın. Sağ ol.
My thanks.
Keşke üstlerine oturarak öldürse.
Heightening your capability. Enemy over here.
A testament.
Güzel. Well done Hanzo. Well done. Uzaklaşmasanız daha tatlı olur. Hayır. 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 Hayır.
Danke. You call? Boosting your damage.
Bak bak. Zenyatta'ya bak. Biz sadece D.Va ile benim olmam peki?
Here to assist.
Üzgünüm D.Va. Şunu kaldırayım dedim de ölürsem diye. Öldük. İşte bu benim ölümüm. Evet. Sadece D.Va ve ben varız ya.
My skills are still needed.
I have no words.
Angel at your shoulder.
Ah, shiftleyemedim.
I can fix that. Feel stronger?
Güzel.
Forged in the dragon's breath.
Topping you up. Checking in. How's my KD? Amplifying your power.
Ay.
Heroes never die.
No. D.Va nerede?
You call? Enhancing your strength. Activating self-destruct sequence.
O gereksizdi be gülüm.
In the big gun. Make up the party.
Tamam tamam, seni kaldıracağım. Ay. Ya çok kötü bir yerde yaptı seni Hanzo, üzgünüm. Zaten ben de öldüm. <clears throat>
Medical technology.
Ah be, 99'da kaybettik.
Join me.
Hanzo'nun ultisi var.
I'm not giving up.
Hayır, değiştirme.
Winston reporting.
Right by you.
Hay sonunda Moria aldı.
Nine damage increase.
Let's come together.
Ultisi var onun.
Our work is not done.
Ultini kullan Hanzo. Ya inanamıyorum. Harika. Of.
Let me see what I can do.
Heyecanlandım. Yes! 15.934 healing. No words. No words. Ve çoğunlukla da Super Jump'ta takıldım. Vallahi çok savaştı. Tanka vereceğim. Bir de Hanzo'ya vereceğim. Gerçekten stresli bir maçtı. Kompetitif gibi bir maçtı yani yine. Her neyse ama GG'di gerçekten. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.